Önce kalbimizi açıp bütün o travmanı yaşayan herkesi, o bölgeyi, bütün ülkeyi hissediyoruz. Size önerim arkadaşlar, her gün, yani şu dönemde özellikle her gün bir saat oturun. Hangi duygu varsa o an onları çalışın. Bu kadar büyük bir olay karşısında aciziz arkadaşlar. Bunu kabul etmek zor olsa da böyleyiz. Hep birlikte kolektif olarak bu ortak acıyı, ortak travmayı, ortak olumsuz duyguları kendimizde hissederek çözebiliriz. Yani bunun için çalışabiliriz. Tanıklık edeceğiz. Bakın, meditasyon sözcüğünü çok sevmiyorum. Tanık olacağız. Neye tanık olacağız? Kendimize ve etrafımızda olanlara tanık olacağız. Oturun meditasyon yapın. Şu dönemde meditasyon yapmanız çok çok iyi olacaktır. Kendinizi ve şu anki bu karmaşık duyguları, bu atmosferde açığa çıkmış olan bütün bu duyguları sakinleştirme en iyi yolu kendinize tanık olmaktır, kendinizi gözlemlemektir. Önce bu kaba saba duyguları aradan çıkarın. O tetiklenmiş duyguları bu EFT'ye çalışa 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 çalışa. Size önerim arkadaşlar, her gün, yani şu dönemde özellikle her gün bir saat oturun. Hangi duygu varsa o an onları çalışın. Ve size şunu da önereceğim arkadaşlar. Buradaki duygulardan, yani mesela her akşam sadece kendi duygularınızı değil arkadaşlar. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. Mesela şimdi bir tane bunu yapalım. Hep birlikte yapalım ve böyle kapatalım. Kendi duygularınızı çalışın. Bir 10 dakikada size önerim kolektif olarak bunu yapmak. Bakın bunu daha önce düşünmedim, uygulamadım ama hep birlikte kolektif olarak bu ortak acıyı, ortak travmayı, ortak olumsuz duyguları kendimizde hissederek çözebiliriz. Yani bunun için çalışabiliriz. Bunu da armağan olarak kolektif anlamda bu duyguların çözülmesi için bizim başımıza gelmemiş ama bir takım insanların yaşadığı zorlukları, acıları düşünerek zaten bunu azıcık yani kendinizi açmanız yeterlidir. Hemen onu hissedeceksiniz. Hemen onu çözmek için bir şeyler yapacaksınız. Zaten çözünce de hem siz kazanacaksınız hem de arka planda herkes çok bu duyguların arınmasına yardım edeceksiniz. Kolektif için de bir çalışma yapın. 5 dakika, 10 dakika. Mesela şimdi şöyle bir çalışma yapalım. Size ben bunu da öğreteceğim. Yani içinize nasıl döneceğiniz çok pratik bir yöntem. Çalışmalarınıza başlamadan önce bunu yapabilirsiniz ya da biterken muhakkak yapın ama başlamadan önce de yapabilirsiniz. Biterken mutlaka şöyle bitirin arkadaşlar.
Şimdi tanıklık edeceğiz. Bakın meditasyon sözcüğünü çok sevmiyorum. Tanık olacağız. Neye tanık olacağız? Kendimize ve etrafımızda olanlara tanık olacağız. Şimdi hep birlikte bunu yapalım. Size yöntemini de bir yandan izah edeceğim. Katılmak isteyenler lütfen katılsın. Ne yapacağız? Önemli olan sırtımızın dik bir şekilde, yani omurgamızın dik bir şekilde durduğu bir noktada ki bu sayede bedenimizi rahat bırakabiliriz. Kendinizi kasmadan yapmanız gerekiyor. Bunu şu aşamadan itibaren beni takip edin, hep birlikte yapalım. İsteyenler katılsın. Hem böylelikle bir de tekrar etmiş oluruz uygulamayı. Ben bunu yapacağım. Siz de kendi içinizde yapın. Ama yaparken başka duygular gelirse siz kendi o duygularla ilerleyin. Ama ben kendi adıma bunu yapacağım hissettiğim kadarıyla. Siz bunu kendinize uyarlarsınız. Şimdi öncelikle kendinizde çalıştınız, ettiniz. Sonrasında kolektif olarak ortak acılarımızı, ortak duygularımızı çalışmak için, travmamızı çalışmak için gözlerinizi kapatın, sırtınız dik bir şekilde, omuzlarınızdan itibaren kendinizi rahat bırakın. Şimdi bunu yaptıktan sonra size önerim şu üç parmağınızı, iki elinizdeki üç parmağınızı birleştirin, iki elinizle birlikte gözlerinizi kapatırken bunları da kapatın. Ve bundan sonra gözlerinizi açınca bunları da açın. Her meditasyona, yani her tanıklık aşamasına geldiğinizde bunları yeniden kapatın gözlerinizle birlikte. Bunu yaptığınızda çok güçlenecek. Yani çok kolaylıkla geçeceksiniz bir sonraki evrede. Her yaptığınızda. Hem bu giderek daha çok güçlenecek hem de sizi daha kolay meditasyona sokacak. Daha fazla kendinize tanık olacaksınız, etrafınıza, duygularınıza. Bunu gözlerinizi kapatıp ellerinizle birlikte gözlerinizi kapattığınızda en az 3 tane o an orada olan, yani mevcut olan 3 tane şeyi kendinize hatırlatın. Ama bunu böyle baya baya söyleyin. Şimdiki zaman kipinde mesela şunun gibi. İki elimdeki parmaklarım birbirlerine değiyor. Sandalyenin üzerinde oturuyorum. Odanın dışından gelen sesleri duyuyorum. Nefes alıp veriyorum. Bakın 4 oldu. Bu kadar yeterli. Ve sonrasında nefesinizi izlemeye başlayın birkaç tur. Nefes alıyorsunuz, nefes veriyorsunuz. Nefes alıyorsunuz, nefes veriyorsunuz. Nefes alıyorsunuz, nefes veriyorsunuz.
Evet, çok güzel. En az 3 tur nefes alışverişinizde izledikten sonra ve bunu içten kendinize tekrar edebilirsiniz. Şimdi nefes alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum. Fakat nefesinize müdahale etmeden bunu yapın. Sadece nefes alıp verirken bedeninize tanık olduğunuz şeyi ifade edin. Siz müdahale etmeyin. Sonrasında arkadaşlar şu andan itibaren içimize döndük, nefeslerimizi izliyoruz. Ve şu an depremin hem kendinizde yarattığı bütün duyguları, bütün acıları, bütün kederi, hüznü, eğer varsa öfkeyi, kaygıyı, endişeyi, korkuyu, paniği hissedin. Ve oradaki insanları düşünün. Bazıları hala göçük altında ve hayatta, bazıları maalesef aramızda değil. Ve kimi insanlar yakınlarını kaybetti ya da kaybettiklerini düşünüyorlar. Ya da evlerini kaybettiler, sevdiklerini kaybettiler, şehirlerini kaybettiler, güvenlerini kaybettiler. Neye güveneceklerini bilmiyorlar. Belki karınları aç, belki yoksunlar, su yok, belki çok üşüyorlar, çok acı çekiyorlar, belki yaralılar. Ne yapacağını bilemiyorlar, çaresizler. Onlara yardım etmek isteyen insanlar var. Ellerinden geleni yapıyorlar ama yetmiyor. Bütün bu duyguları şu an hissedin ve hiçbirisinden çekinmeyin, hiçbirisinden kaçmayın.
Recording in progress.
Kalbinizi açın, kalbiniz açık olsun. Kalbiniz o kadar büyüsün ki bütün o depremdeki etkilenen herkesi kapsasın. O bölgenin hepsini içine alsın. Kalbiniz o kadar geniş ki şu an kalbinizde bütün o bölgeyi kapsayabilirsiniz.
Yüreğiniz. Organdan bahsetmiyorum. Organın titreşiminden, niteliğinden bahsediyorum. Onun hissettiğinden. Kalbinizle bütün o acıyı, kaygıyı, endişeyi, bütün o travmayı, o travmanın yarattığı, açığa çıkardığı ne varsa hepsini birden kalbinizde hissedin. Sadece o bölgeyle, o bölge Suriye'yi de içeriyor, başka ülkeleri de içeriyor. Önemli değil. Her kim etkilendiyse hepsini içine alın. Hatta bütün Türkiye'yi alın. Bütün Türkiye'yi, bütün bu acıyı ya da buradaki yaşanan acıyı hisseden dünyanın her yerindeki insanları içinize alın. Bu depremin tetiklediği, açığa çıkardığı bütün acıları, bütün duyguları, bütün korkuları, bütün endişeleri hepsini, hepsini, hepsini içinize alın. Dünyada ne kadar insan bunu hissediyorsa kalbinizde olsun. Yüreğiniz o kadar genişlesin. Ve hepsinin duygusunu kalbinizde yansımasına, ona gelmesine izin verin. Ve isterseniz gözlerinizi açın, isterseniz kapalı olarak EFT yapabilirsiniz. Hangi duyguları hissediyorsunuz? Mesela şu an şöyle bir şey söyleyesim geliyor. Sizler de nasıl hissediyorsanız kendi duygularınızla çalışabilirsiniz. Şu an hissettiğim bu karnımdaki yoğunluğa rağmen kendimi tamamen kabul ediyorum ve seviyorum. Şu an içimde hissettiğim, kalbimde hissettiğim bu çok derin acıya rağmen kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve seviyorum. Şu an hissettiğim bu yoğun duygulara rağmen kendimi tamamen kabul ediyorum ve seviyorum. Karnımdaki bu yoğunluk, karnımda hissettiğim bu yoğunluk, bu yoğunluk, bu yoğunluk, bu sıkışma, bu yoğunluk, hissettiğim bu yoğunluk, hissettiğim bu yoğunluk, bu derin keder, bu derin keder, bu acı, bu acı, bu acı, bu derin acı.
Hissettiğim bu yoğun duygu, hissettiğim bu acı, bu keder, bu korku, bu çaresizlik, boğazımdaki bu düğümlenme, içimde yoğunlaşan bu enerji, kalbimi kaplayan bu hüzün, hissettiğim bu çok yoğun duygu, kalbimi dolduran bu hüzün, karnımdaki bu kasılma, bu derin acı, bu kayıp duygusu, bu yardım isteği, bu çaresizlik, bir insan olarak hissettiğim bu yoğun duygu. Peki, bu tabii ki bunun bitmesini beklemiyoruz arkadaşlar. Belli bir süre ne kadar isterseniz çalıştıktan sonra yine ellerinizi, parmaklarınızı kapatıp yeniden dik bir şekilde otururken ama rahat, dik ve rahat bir şekilde yine gözlemleyin kalbinizi, içinizi. Bu sefer özellikle depremi ya da ondan etkilenenleri hatırlamanız şart değil. Bu sefer sadece bitirirken kendinize odaklanın, bedeninize odaklanın, içinizde ne oluyor, ne bitiyor? Sadece tanık olun. Ne olup bittiğine tanık olun. Bakın onunla ilgili bir şey yapmayacağız bitirirken. Şimdi oturuyorum burada ve içime dönüyorum, bakıyorum ve orada büyük bir genişleme hissediyorum. Mesela ben şahsen sizinle paylaşıyorum hani ipucu vermek için. Sadece gözlemliyorum. Ve ben gözlemlerken içimi, bedenimi ve içteki varlığımı, manevi varlığımı, içsel deneyimimi gözlemlerken, tanık olurken Bir yandan onların değiştiğini de fark ediyorum. Gözlemliyorum, bir şey yapmıyorum. Onun orada olmasına izin veriyorum. Ya bunu kendi kendinize söylemenize gerek yok. Ben sadece örnek olarak ne yaptığımı söylüyorum. Yani sadece onu orada fark ediyorum. Tanık olmak böyle bir şey arkadaşlar. Bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Bir şey oluyor ve tanık oluyorsunuz. Kendi bedeninizde, kendi duygularınızda, kendi varlığınızda, maddi ve manevi varlığınızda bir şeyler oluyor. Ve sadece tanık oluyorsunuz. Bu kadar. Evet. Ne zaman isterseniz gözlerinizi açabilirsiniz. Gözlerinizle birlikte parmaklarınızı açın. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Bunu istediğiniz süre, istediğiniz yoğunlukta, istediğiniz sayıda, günde birkaç kez, her akşam ne kadar isterseniz yapın. Mesela her akşam saat 11'de bunu yapın. Hep birlikte aynı saatte yapalım. Ya da işte oturun çalışın. Sonrasında da bunu yapın. Önce kalbimizi açıp bütün o travmanı yaşayan herkesi, o bölgeyi, bütün ülkeyi hissediyoruz. Pek çok duygu açığa çıkıyor. Onları temizliyoruz. Ama sonrasında bir noktadan sonra duruyoruz ve sadece kendimizi gözlemliyoruz. Bakın hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bakıyoruz. Ayna. Dedim ya, ayna. Gelen duygu var orada. Yaşıyoruz, izin veriyoruz. Biz onu yaşayınca ondan özgürleşiyoruz. Bakın böyle durumlarda bir şey yapmaktan çok inanın yapmamak, yani duygusal manada gidip yardım etmekten bahsetmiyorum, çok daha iyidir. Bu kadar büyük bir olay karşısında aciziz arkadaşlar. Bunu kabul etmek zor olsa da böyleyiz. O yüzden meditasyon için, kendini gözlemlemek için, kendinle ve bu acıyla bir arada kalmak için, bundan korkmamak, kaçmamak, ona izin vermek için ve ona rağmen bununla birlikte kalbinin genişlemesi için harika bir zaman. Evet.
Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu gibi yayınları ben yani elimden gelince bu aralar yapacağım. Bu eğitimi gerekiyorsa bir daha yaparım, bir daha yaparım, bir daha yaparım. Hiç sorun değil. Ama ben eski kayıtları, ya bu kapalı kayıtları açacağım. Normalde paralı verdiğim eğitim, bu ve buna benzer eğitimi açacağım. Oradan istediğiniz zaman gidip YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Başka başka pek çok içerik var. Arzu ederseniz abone olun kanala. Buradan Instagram'dan takip edin. Canınız nasıl isterse. Biz bildiğimizi paylaşmaktan çekinmiyoruz. Faydalanmak istediğiniz sürece her zaman bir şekilde buralardayız.